Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'nin 838. beytindeyiz. Bu beytte Hazreti Mevlana şöyle diyor. Heva ve heves taşıyla çakmağını birbirine vurma ki, bu ikisi kadın ve erkek gibi doğururlar, çocuk sahibi olurlar. Hazreti Mevlana burada bizim nefsimizi taşa benzetiyor. Heva ve hevesimizi de o taşa vurulan demir parçasına benzetiyor. Bunu daha evvel de sizlerle mütalaa etmiştik aziz dinleyenler. Eskiden kibritin, çakmağın olmadığı dönemlerde insanlar bir taşı başka bir taşa sürterek, vurarak veyahut bir demir parçasını bir taşa vurarak ondan bir kıvılcım ederler, bir kıvılcım elde ederler, sonra da ateş tutuştururlardı. Şimdi Hazreti Mevlana tıpkı bu iki nesnenin birbirine vurulmasından ateş elde edildiği gibi, insanın heva ve hevesiyle nefsinin bir araya gelmesinden bir ateş çıkacağını beyan ediyor. Çünkü insanoğlunun heva ve hevesi ve nefsi bir ateş yakmaya, bir ateş çıkarmaya müsait kabiliyetlerde yaratılmıştır. Cenab-ı Hak bunları böylece var etmiştir. Hazreti Mevlana bütün varlıkların, içimizdeki ve dışımızdaki bütün varlıkların ilahi emre ve ilahi sünnete uygun olduklarını, ilahi emre itaat ettiklerini göstermek için çakmak taşıyla demir örneğinden hareketle heva ve heves ve nefis misalini veriyor. Burada da çakmak demirini ve taşını nefis ve hevaya benzetiyor. Bu ikisinin birbirine yaklaşması kadın ve erkeğin tezevvüç ve tecemmu niyetiyle birbirlerine yaklaşmasına benzetiliyor. Nasıl yetişkin bir erkekle yetişkin bir kadın birbirlerine tezevvüç ve tecemmu niyetiyle yaklaştıklarında çocuk sahibi olurlarsa, İnsanoğlu da heva ve hevesiyle nefsini bir araya getirdiğinde ondan da bir şey doğar. Yani siz, biz insanlar heva ve hevesimize Nefsimize uyarak bir fiil yaptığımızda, bir söz söylediğimizde hiçbir şey olmaz değildir. Muhakkak bir şey olur. Bunlardan muhakkak bir şey doğar, meydana gelir. Boy atar, gelişir, büyür. Allah bizi hem madden hem manen kötü tohumlar ekmekten, hem iç hem dış anlamda söylüyorum, kötü çocuklara, evlatlara sahip olmaktan korusun. Bizi yüz karalığı olacak işlerden muhafaza etsin. Hazreti Mevlana bu bahsi Mesnevi'nin ilerleyen beyitlerinde de derinlemesine anlatacak. Şimdi 839. beyitteyiz. Taş ve demir sebepten ibarettir ama ey iyi adam, sen daha ileriye bak. Tu be balater niger ey merdinik. Sen daha yüceye bak, daha ileriye bak ey iyi adam. Taş ve demir, heva ve heves birer sebeptir. Bunlar asıl olan şeyler değillerdir. Bunlar aracıdırlar. Ey iyi adam, sen bunların üstündekini gör demek istiyor Hazreti Mevlana. 840. beytte, çünkü bu sebebi başka bir sebep meydana getirmiştir. Zahiri sebep, hakiki sebep olmaksızın nasıl meydana çıkar? Kin sebeb ra an sebeb avert piş, bi sebeb key şod sebeb hergiz zihiş. Çünkü Allah bu sebebi başka bir sebepten meydana getirmiştir. Bir sebep diğer bir sebep olmaksızın nasıl kendiliğinden sebep olabilir? Bütün bu dünyadaki her şey bir sebepler zinciriyle birbirine bağlıdır aziz dinleyenler. İslam kelamında da İslam itikadının felsefesi, tırnak içinde söylüyorum, sayabileceğimiz İslam kelam ilminde de bu sebep meselesi derinlemesine araştırılmış, tartışılmış, konuşulmuştur. Bunun üzerine pek çok da kitap yazılmıştır. Cenab-ı Hakk'ın varlığının aklen izahı noktasında İslam alimleri bir müsebbibül esbab kavramı ortaya koymuşlar ve bu sebep bahsini uzun uzadıya anlatmışlardır.
Bizim görünüşte sebep olarak saydığımız ve bir işin meydana gelmesi için gerekli ve zorunlu gördüğümüz şeylerin de görmediğimiz bazı sebepleri vardır. Örneğin bir yere gitmek için bir arabaya bineriz. Bir otobüse bineriz. O otobüsün hareket etmesi için teker lazım, benzin lazım, motor lazım. Sonra bunlar da yetmez, o otobüsü sürecek bir şoför lazım. Hatta günlük şehir hayatında sebepler sadece bunlar da değil. O otobüse binmek için otobüsün bulunduğu yere gelmeniz lazım. Bilet almanız lazım. Bilet almak için para vermeniz lazım. Bu sebepler insan zihnini ve aklını yoracak kadar böyle arka arkaya aşağıya doğru uzatılıp gidilebilir. Bu sebeplerin sonu gelmez. İşte İslam alimleri kelam ilminde bütün bu varlık sahasını gözden geçirip demişlerdir ki, bu kainatta var olan, biten her şeyin üstünde bütün bu sebeplerin bir yaratıcısı vardır. O da Allah'tır. Şimdi Hazreti Mevlana bizim varlığımızda bulunan heva ve hevesi, nefsi bir sebep olarak gösteriyor ve diyor ki ama bu sebeplerin de üstünde bir sebep var. Nedir mesela? Zümer suresinde buyrulan o ayeti kerimedir. Ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Buradaki ibadet etsinler ibaresini İbni Abbas tanısınlar diye, beni irfan yoluyla bilsinler diye olarak tercüme etmiş, meallendirmiş ve öyle anlamıştır. Demek ki iki yönlü bir varlık olan insanın esas var edilme sebebi Allah'ı tanımak ve Allah'a kulluk etmek. İşte bütün bu hayır, şehir, şer, din, iman, iyi, kötü kavgasının ortasında. Bütün bu hikayenin gerçek sebebi Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini bilmek ve bu bilgiyle kendini gerçekleştirmektir. 841. beytte Van sebep ha ki enbiya ra rehberest, an sebep ha zin sebep ha berterest. Peygamberlere yol gösterici olan manevi sebepler, bu dışımızda gördüğümüz maddi sebeplerden üstündür, yüksektir.
Bu maddi sebebi o manevi sebep harekete getirir. Bazen de olur ki bu maddi sebep semeresiz ve atıl kalır. Nasıl? İşte bakınız, Kur'an'dan size sık sık hatırlattığımız Hz. İbrahim'in kıssası böyledir. Ateş yakmak için bir sebeptir. Ateşe atılan bir nesne yanar. Lakin İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında yanmamıştı. Çünkü başka bir yüksek manevi sebep devreye girmiş ve görünen sebebi iptal etmişti. Hazreti Mevlana bütün bunları neden söylediğini bir sonraki beyitte söylüyor. Bu sebebe akıllar mahremdir. O sebeplerin mahremi de peygamberlerdir. 843. beyitteyiz. İn sebeb ra mahrem amed aglha van sebeb ha rast mahrem enbiya. Bu görünen, dışımızda gördüğümüz sebeplerin mahremi işte şu bizim gibi insanların akıllarıdır. Biz yani sıradan insanlar dışarıda olan biten sebepleri görürüz. O manevi sebeplerin mahremi ise peygamberlerdir ve velilerdir. Onlar o manevi sebepleri görürler. Biraz önceki beyitte Hazreti Mevlana bütün sebeplerin üzerinde bir sebep veyahut bir müsebbip vardır ki o da ilahi iradedir demişlerdi. Yani sebeplerin sebebi olan bir etkin kudret var. O da ilahi iradedir. Hazreti Mevlana peygamberlere rehber olan, peygamberlere yol gösterici olan sebepler, bildiğimiz gördüğümüz sebeplerin üzerindedir diyor. Onlar bizce bilinen bazı sebeplerin amil yani etkin, bazen de atıl yani durağan hale getirirler. O sebeplerin ne olduğuna da peygamberler vakıftırlar, veliler vakıftırlar. Halk arasında tasavvuf kültüründen alınmış bir söz vardır. Arifler bu sözü hem müritlerine, dervişlerine söylerler, hem de tarikat veyahut tasavvuf dışından kendilerini ziyarete gelen esnaftan insanlara aktarırlar. O söz şudur: dükkan kapısı hak kapısıdır derler.
Esnaftan birisi sabahleyin kalkar, dükkanına gider. Sanatıyla, ticaretiyle, işiyle meşgul olur. O gün o kişi dükkanında Rezzak isminin, yani rızık verici isminin feyzine mazhar olursa, geçim aracı olarak kurduğu, çalıştırdığı dükkanından, tezgahından geçimini temin eder. Böylece Rezzak ismi o sebepleri etkin hale getirir. Siz bir dükkan açarsınız, değil mi? O dükkanı gider beklersiniz. Cenab-ı Hak Rezzak ismiyle size o dükkandan rızık vermek isterse dükkanınız çalışır. Rezzak ismi o dükkan sebebini etkin hale getirir. Aksi takdirde ne kadar şaşalı, debdebeli, mutantan, her şeyi yerli yerinde dört dörtlük dükkan açarsanız açın. Şayet Cenab-ı Hak Rezzak ismiyle o sebepleri, yani o dükkanınızı bir sebep olarak takdir etmezse size oradan rızık nasip olmaz. Veyahut böyle dört başı bir mamur dükkan içindeyken size rızık başka yerden gelir. Allah başka bir şeyi sebep kılar, vesile kılar. 844. beyit, tasavvufun düşünce temelini anlamak için çok önemlidir. Bakınız, İn sebeb çibvet betazi guresen, enderin çeh'in resen amed befen. Aslında Arapça olan bu sebep kelimesi ne demektir? Arapçadır sebep kelimesi. Bu kelimenin anlamı nedir diye soruyor Mevlana Hazretleri ve sonra cevabını veriyor. Sebep, resen demektir. Farsçada resen, resen ip demektir aziz dinleyenler. Bu sebep kelimesinin Türkçesi nedir denirse iptir diye cevap ver. Bu ip bu kuyuda işe yarar. Evet, tasavvufun din, insan, dünya ve ahiret kabulünün temeli olan işte Mevlana Hazretlerinin bu beytidir.
Bakınız, Arapça olan bu sebep kelimesini Farsçaya resen olarak çeviriyor. Enderin çeh'in resen. Beytin üst kısmında da in sebep çibvet betazi gu resen. Sana bu sebep kelimesinin Türkçesi nedir diye, bu sebep kelimesinin anlamı nedir diye sorarlarsa resendir de. Peki resen nedir? Resen iptir. O ip bu kuyuda işe yarar. Bu dünya hayatını ve bizim varlıklarımızı ruhun içine indirildiği bir kuyuya benzetiyor Mevlana. Biz varlık sahasına gelmeden evvel Allah'ın indinde, huzurunda bekleşiyorduk. Sonra Cenab-ı Hak bize lütfetti, bizi varlık sahasına getirmeyi arzu etti ve bize ruh üfledi. Sonra onu bu dünyaya gönderdi. Bu dünya varlık hiyerarşisinde aşağıda bir yer tutmuştur. O yüzden Hazreti Mevlana bu dünyayı ve bizim bu et kemikten müteşekkil varlıklarımızı bir kuyuya benzetiyor. Gerçekten de aziz dinleyenler, İnsanoğlunun içi de bir kuyu gibidir. Biyolojik olarak, fizik olarak da beden yapılarımız kuyu gibidir. Boğazımızdan aşağısı bir kuyudur biliyorsunuz. Oradan mesela yeriz içeriz ama bu bazı mide rahatsızlıklarında biliyorsunuz, ucuna küçük kamera bağlanmış bir ip oradan sarkıtılır, midenin fotoğrafı çekilir, görüntüsü alınır. Sonra doktorlar çıkarlar, o çıkarttıkları resimlerden bakarlar mide ne haldedir diye. Gerçekten de insanoğlu boğazından ip sarkıtılsa öyle bir kuyuya benzer. İşte Hazreti Mevlana bu kuyuda hem iç kuyumuzda hem dış dünya olarak bu kuyuda işimize yarasın diye bir ip sarkıtmıştır. O ip, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'dur. Bizi hem iç hem dış kuyumuzdan çıkaracak olan ip işte bu sözdür. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sözüdür.
Mesnevi ve Şerhi.